Gel buraya gel. Her an sopa. Bir şey so gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım. Boş yer yok. Devam. Şşş. Koçum gel buraya. Otur şuraya. Adın ne lan senin? Gökhan. Ne? Gökhan. Kimini çıkar? Evet. Neredesin lan sen? Çok altı. Nereye gidiyorsun? Arkadaş çağırıyor. Tamam bas git. Çarp Çarp ne yapacaksın lan kim Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? <laughs> tamam kim yiyeyim bundan sonra ben de Kaybol. <laughs> Gel lan buraya! Sen giderken nereden sen? Bir şey, demedim ne, abi. Dedin, ne dedin, şey demedim. ne dedin giderken ne dedin? Gel bu şey Ne dedin giderken ne dedin? Bir şey demedim abi. Ne dedin? Vallahi bir ne şey demedim. Ne dönerken ne dedin? Vallahi bir şey demedim. Kim artistlik mi? yapıyorsunuz oğlum? Kimse yapmıyor. Burak abi. kimin lan? Kimin lan burası? Abicim bir şey yapma. Bu saçlar ne oğlum? Bir şey demedim. Bu saçlar ne? Bu saçlar ne? Bir bu şey saçlar demedim. ne sen. lan? Karı şey mısın oğlum sen? Karı mısın lan sen? Abicim tamam. Ha? Git saçlarını kesir gel. Git saçlarını kesir gel. geliyor öyle. Yok abi ne? Ne dik diktik geliyor oğlum? Yok Çata abi ne ha? diktik? Ne abi? yani lan. Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Erhan gel kardeş gel. Ot şuraya dur. Ne, ne diktik yani oğlum sen? Vallahi diktik yani normal bir. He? Diktik yani mu? lan? Ne diktik yani oğlum? Hayır bir şey de demedim orada. Neden anlam oldunuz lan? Yok ha? abi ne neden? 15 yaşında çocuksun lan da. Abi tamam ya. İnsan olun lan biraz. Ne yaptın ki ben abi? Basketten. Gel buraya gel. Erhan sopa. Gel buraya gel. Şuraya gel gel. Gel şuraya gel. Gel lan şuraya gel. Söyle. Abi belki benim gideyim işte bir şey yapmadım. Şuraya şey gel. Şuraya, şuraya gel lan. Kafanı Kafanı eğ Abi Kafanı kafa eğ kafa lan Abi şu kafanı eğ Ne yapıyorsun ya Şuraya eğ kafanı Ya yok Her abi göster bir Şuraya kafanı eğ Öyle yapıcam Ya falan. abicim yok Lan Murat Eğ lan Ya Abicim verin kimliğimi gideyim ben lan ya lan bu? Üç kere zıpla Üç kere zıpla Ya Üç kere zıpla Bir İki Üç Aferin Abicim şaka mı yapıyorsunuz ya bu ne Şakasına Ne şakasına Ne şakasına Tamam. Şaka şaka ya? Ya. Şuraya, şuraya tamam. gel. Şur Gel şuraya gel, gelin şuraya gel, gel, gel. Otur dedik mi lan sen? Uzun saç. He? Aa, Fetacı mısınız oğlum hepiniz? Yok abi. Hepiniz bırakçısınız lan! Biraz kendi özünüzü bile lan. Türkçe dinle biraz. Dinliyorum abi. Türkçe de dinliyorum. Ne dinliyorsun? Direllerini aşağıya. Sun oğlum sen. Ya abicim birin kimliği mi gidiyor? lan sen. Ya ne alakası var ne? Neli... Birin kimliği gideyim? Şu dumaları diz. Tamam benim için çalışacağım Dubayı ne yapacağım abi? Şu dubaları şuraya diz bakın. Dört tane dört. Şöyle. Boş yer yok diye. Hadi bakalım. Erhan otur ya. Çekil eşit yap. Hadi. Hadi lan! Buraya! Canlı lan biraz, canlı! Genç olacak bir de. Gel buraya. Araçlan. Ya araçla abi. Ne oldu trip mi yapıyorsun? Yok. Hı? Yok hesapladım. Trip mi yapıyorsun? Yok abi. Anam. Aslanı mısın sen benim ha? Hı? Hı? Canın mı sıkıldı? Yok, Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel tamam mı? Tamam. Maslak Oto Sanayi benden Dur, oğlum. Burada oturmuyorum daha Kıyas Şen'de gidiyorum zaten. Öyle mi? Evet. Eren vurayım bir tane. Bırak abi abi ulan ben bir tane. Al. al! Para ver lan. Yok al sonra. Para ver çekirdek alacağım kalk alsana oğlum. Bana ver. Telefonun MP'i falan var abi. Cüzdanı Cüzdanını ver. Yok cüzdanını taşıma. Bu ne? Bu ne oğlum? Ha. Bu ne lan? Abi, Yalan lazım Yalan mı söylüyorsun sen bana kıvırcık? Lazım olduğu için ya. Vurayım mı lan? Yok. Vurayım mı lan? Tamam ha? abi ya. Tamam al parayı bas git, da. Tamam, bas git. Tamam kimliğimi ver gideyim abi telefonu da ver. Tamam bunlar bende. Abi telefonu ver bari ya. Bas git. Ferhan sopayla döv Ferhan. Ferhan sopayla döv. Gel la buraya. Gel lan buraya. Tamam abi dur. Sopayla vur Ferhan. Abi tamam. Sağ bacağını kırsana. Tamam abi. Tamam. Sağını abi, sağını sağını. Tamam. Senin solun Ferhan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Al şu paranı. Tut. Lan sıkı tut. Her kimliği versene. Al bunu da. Tut bir zahmet ağzının üstüne parmağı. O ne parmağı. Beş bin lira para var oğlum burada. Saçlarına çok güzel. Tarzını bozma. Sağ olasın. Kim ne derse desin tarzını bozma. Sayın benim. Adam Adamlısın sen benim. Tamam mı? Ben buradayım. Tamam. Şuraya bak bakayım orada ne var ya. Bebelerle konuşuyoruz işte. Bana yamuk yamuk diyor ki şöyle ver Şişt, gel la buraya. Ben sopayı versene. Abi şuraya. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım lan. Hepinizi bulacağım bir gün.